Muhabir T V ekranlarından mutlu günler diliyoruz. Bugünkü program konuğumuz gazeteci, meslektaşımız, büyüğümüz, abimiz Kazım Eraybakan. Öncelikle abi programımıza hoş geldiniz. Bizi kırmadınız.
Hoş bulduk.
Ee, ilk programımız, size program yapacağız. Malatya'yı konuşacağız, gazeteciliği konuşacağız, eski bayramları konuşacağız. Abi öncelikle seni yakından bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Kazım Eraybakan, bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum, Malatyalıyım. Uzun yıllardır bu sektörde çalıştım. otuz yılımı verdim. Bu sektörde de emekliyiz ama halen kendi gazetemiz, haber sitemiz olmasına rağmen devam ediyoruz. Ee, Malatya, iki bin onda geldim Malatya'ya. Çok illerde çalıştım. Ulusal kanallarda da çalıştık, yerelde de çalıştık. Halen de devam ediyoruz. Malatya gündemimizde gazetemizde ve
Ee, Kazım abi, e, gazetecilikte uzun yıllardır deneyimin var, tecrüben var, birikimin var. Ee, geçtiğimiz yıllarda e, TİNGADER Malatya Şube Başkanlığı'na atandın. E, kurucu başkanlığını yaptın. O e, bize o olayı anlatır mısın? Nasıl oldu? Nasıl gelişti? Normalde sen şube başkanlığı yapmazdın. Nereden esti bu program? Ne, ne, nasıl bir karar verdin? Onunla ilgili anlatabilir misin abi biraz?
şimdi e, iki bin yirmi on ikinci ayın e, sonlarındaydık. E, sevdiğimiz bir meslektaşımız tarafından bize bu TİNGADER Malatya Şube Başkanlığı'nı teklif etti. E, biz de tabii bu esnada e, değerlendirmeye aldık. Dedik biraz e, şu an hazır değilik dedik. Ve e, arkadaşımızın e, önerilerine rağmen on ikinci ayda e, Genel Merkez tarafından Genel Başkan Yardımcımız, Genel Başkanımız olsun, e, bize bu teklifte de bulundular. Biz de bu teklifleri kendisileri kendilerine kırmadık ve e, Malatya Şube Başkanlığı'nı e, alarak görevimize başladık. E, birinci ayda e, üyelerimiz olsun, yönetimimiz olsun kurarak e, dernekler masası olsun, valilik olsun, te, e, evraklarımızı verdik.
Göreve başladın.
Alındı belgesini aldıktan sonra da ikinci ayın e, ortalarında birinci olan kongremizi yaptık.
Ondan sonra saha çalışmalarımız oldu. Meslektaşlarımızı yanımıza aldık. Şu an işte otuz beş kırka yakın meslektaşımız bizde. İşte bu kurum kuruluşları ziyaret ederek
Kazım abi, e, TİNGADER olarak faaliyetleriniz neler abi? Neler yapıyorsunuz? E,
ha, TİNGADER olarak faaliyetlerimiz esas biz Malatya'ya Tingader'i kurmamızın sebebi şuydu. Malatya'da e, şu an üç yüz küsüre yakın bir haber sitesi var. üç yüz yetmiş küsür de biz e, üç yüz üzerinden konuşalım. Bunun aktif olarak e, yirmi otuz aktif olan arkadaşlarımız var. Ha, diğerleri de işte e, merdiven altı denilen bir e, söz vardır. Oturduğu yerde veyahut da işte adam bakkalcı haber sitesi kurmuş, adam emekli olmuş, ne iş yapacağım diyor, iki yüz üç yüz lira veriyor, bir haber sitesi kuruyor. yirmi otuz lira veriyor, matbaada bir isim alıyor, kendisine bir kart çıkarıyor. Ben gazeteciyim diyor. Sen ne zaman yetiştin, kimin yanında yetiştin, nasıl bir gazeteci oldun? Onu e, soruşturuyoruz. Ha, bu tür insanlar da işte olduğundan dolayı bizim meslektaşımız sahada gerçekten bu işi yapan e, arkadaşlarımız, meslektaşlarımız var. Bunların da emeklerini alarak yapıyorlar. Hani yoksa normalde herhangi bir ajansa veyahut da şu ajansa abone olan insanlar da var. Ama ajans sadece ajansta oturdukça bu oturan ki işçiler oturduğu yerde ben ajans ajansa diyor üç yüz dört yüz lira veriyorum, bin lira veriyorum diyor, haberleri alıyorum orada. Ama kendisi e, herhangi bir basın açıklamasında, herhangi bir sahada veyahut da bir toplantılarda göremiyoruz. Ama bazı e, kurumlar işte diyor ki A firmasının e, basın toplantısı var, kahvaltılı bir bakıyorsun ki e, o he, e, oturacak bir yer bulamıyorsun ki ulan hakikaten de bu kadar Malatya'da gazeteci mi var diyorsun.
sayı çok.
Ama o döneme gelmiş. Bizim de Tingader'i kurmamızın sebebi bu tür insanların önüne geçmek. Ee, internet yasası e, gerçekten şu an e, Türkiye'yi de ilgilendiren bir yasa. Malatya'yı da yasa. Bu çünkü neden? Ee, sahada çalışan, gazeteci olan, yıllardır bu işe emek veren insanları daha rahat e, hem sosyal hakkı hem e, resmi kurumlardaki alınan e, resmi ilanlar hem e, Gazeteci
Hakkını korumak.
haklarını korumak. Gerçekten de bu işi yapıyorum deniliyor. Bunların önünü e, keserek o meslektaşlarımızın önünü açmak bizim amacımız.
Yani amaç çalışanla çalışmayanı ayırmak.
İlla ki.
Sahada çalışan insanın hakkını korumak, çalışmayan insanı da fazla e, prim yapmasını engellemek.
İlla ki. Ya görüyoruz burada mesela e, evet.
Başkanım, e, uzun yıllardır gazetecilik görevi gerçekleştiriyorsunuz. Şube başkanısınız. Malatya'da güzel işlere, sosyal sorumluluk projelerine imza atıyorsunuz. E, gazeteci Kazım Eraybakan olarak var mıdır böyle güzel bir anınız, unutamadığınız bir anınız var mıdır?
Unutamadığımız Malatya'da e, olmadı da ama e, diğer illerde yaşadığım anılarım vardı.
Ne, ne, mesela nedir başkanım unutamadığınız bir anınız? Bizle paylaşmak isterseniz.
E, Şırnak'ta çalıştığım zaman orada e, güzel bir anım olmuştu. Ve bazen de o anıları da halen e, arkadaşlarımız var. Onlardan görüştüğüm zaman o anıyı bize anlatıyor. E, tabii anımız derken de böyle e, şey değil ama biraz e, nasıl diyelim e, esprili bir şeydi. E, bir gün bir yerde oturuyoruz. Arkadaş dedi ki filan yerde dedi bir olay var dedi. Tabii biz olaya gittiğimizde olay falan yoktu. Ama biz unutmuştuk ki o gün on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü unutmuştuk.
Evet.
Yani çünkü yoğun çalışıyorduk. Bir de gittiğimiz bölge e, biraz e, sıkıntılı bir bölgeydi. Gittiğimizde bizim işte o zaman on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nden dolayı bize bir sürpriz hazırlamışlardı. O anıyı hiç e, unutmuyorum.
Unutamadınız.
Ha, tatlı bir anıydı, şaka bir anıydı ama e, gerçekten kalıcı bir anı oldu bize. E, ha buna benzer çok anılarımız var da e, hangisini dile getirelim? Ha, o günleri yaşamak istiyor insan. O o ortamı, o insanları, o samimiyetlik vardı.
Özlüyor, özlem var. Başkanım eski günleri özlüyor musunuz?
Efendim?
Eski eski günleri özlüyor musunuz?
Ya eski günler işte onu demek istiyorum. Ee, eski günleri gerçekten ben arıyorum. O gün, o gün o insanların o samimi olan, o meslektaşların birbirine bağlı olması, e, bir habere gittiğim zaman diğer habere kavuşamadığım zaman paslaşmamız.
Peki biraz daha
Ama şu an şu an yok Malatya'da.
şu an yok mu?
Malatya'da ben göremiyorum.
Eski şey kalmadı diyorsunuz.
Herkes diyor ki ya işte bu haber benim haber. Ya arkadaş işte bu haber senin haber ama işte ben kavuşamadım. Ve ben diğer haberdeydim. Ben sana e, böyle e, basın açıklaması olur, e, önemli bir konu olur veyahut da e, ha, özel haberinde bir şey diyemez.
Normal bir basın açıklaması versen olur yani.
Saygı duyarız. Çünkü oraya gidip o emek veriyor oraya.
Evet.
Ama
Başkanım, e, anılar demişken, e, özlüyor musunuz derken e, bayrama sayılı günler kaldı. Kurban Bayramı'na. Var mı da böyle Kurban Bayramı ile ilgili unutamadığınız bir anınız?
Kurban Bayramı'ndan e,
Ya da eski e, bayramları özlüyorum. Eski bayramlar mı güzeldi, şimdiki bayramlar mı güzeldi?
ha eski bayramları e, eski bayramları e, illaki insan çocukluk döneminde, benim yaşım şu an elli dört. Ben o günler çocukluk, Allah razı olsun cümlemize, ama ben o günleri arıyorum.
Allah hayırlı ömürler nasip etsin.
Mesela o biz e, esas o günler değil de e, şöyle ben söyleyeyim, geçen sene arıyoruz. Daha önceki sene arıyoruz. Her sene gittikçe o biz geçtiğimiz bayramları arıyoruz. Biz o şeye geldik, o ortama geldik, o şeyi. Adam diyor ki ya ben kapımı kilitleyip gideyim diyor. Bayram neyime lazım, ben tatil yapayım diyor. Komşusu, akrabası onu şey yapmıyor. Onları artık çünkü iş maddiyeye dönmüş, menfaate dönmüş. Acaba ya işte komşu geldiği zaman ben buna şeker vereceğim, çocuğuna harçlık vereceğim. Bunlardan uzaklaşıp bayramın tadı kalmamış. Tatil, bayram dediğin zaman adam diyor ki aman dokuz gün tatil değil, kafam rahat değil. Ama o bayramın o şeyin tadını çıkartmıyor.
Peki eskiden e, evde evde ya da köyde e, kurban kesilme anını hatırlıyor musun abi küçüklük yıllarında?
Ya illa ki rahmetli e, babamızın döneminde e, yapılıyordu. Halen biz de yapıyoruz da. Ama o gün dediğim gibi o günler e, gerçekten biz arıyoruz. E, an olarak değil de e, Ramazan bayramının bir tatlı bir güzelliği vardı. Kurban Bayramı'nın bir ayrı bir özelliği var. Ha, özel günlerin genel olarak özel günlerin hepsinin bir anıları vardır ama özel günlerin e, tatlı anısı da vardır, acı anısı da vardır ama biz o günleri dediğim gibi her sene biz o geçen bayramları arıyoruz.
Mesela eskiden e, yani bundan e, kırk yıl, yirmi beş yıl, otuz yıl öncesine kadar kurban kesildiği zaman yedi kapı, sekiz kapıya doyumlu şekilde dağıtılırdı. E, şimdiki bayramlara bakıyorsunuz, adam kurbanı kesiyor, e, evine götürüyor, koyuyor, kışlık olarak yiyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsun abi? Yani yıllar geçtikçe paylaşma olayı kapanıyor mu?
Ha o onu biz onu ben şey bunu ben şu şekilde e, izah edeyim size. Eğer bu şahıs, bu vatandaş kurban kesip de bunu yediye pay vermiyorsa o kendine e, evine et olarak e, şey yapıyor. E, hatta e, şöyle bir e, hadis var. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin döneminde Peygamber Efendimiz kurban kesince e, Hanımına diyor ki ne kadar et kaldı? Diyor ki işte bir but diyelim.
Evet, o kaldı.
Bir but kaldı diyor. Desene diye en çok et bize yine kalmış. Şimdi o koca bir hayvanın veyahut da bir e, koyun veyahut da deve, o zaman e, develer vardı. E, koyunlar da vardı ama çoğunluktan e, o dönemlerde develer şey yapıyordu. Bir but kaldı deyince e, ona göre düşün ki en çok pay da halen biz et dağıtmamışız demeye getiriyor Peygamber Efendimiz.
Evet.
Şimdiki o nes, şu anki nesil onları yaşamıyor. Adam diyor ki ya ben iki komşuya vereyim diyor işte o da değil. E, ha bu desinlere girer Allah muhafaza. Bunun da bir e, ne kurbanlıkla e, alakalı bir şey olur. O sadece kendisine e, kesip bol bol et yemesine gelir.
Yani kendi kendine kesmiş olur. Onun sevabı da olmaz yani diyorsun. Başkanım çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bilgilerin, verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Her şey için çok teşekkür ediyorum. Yayın hayatınıza da başarılar diliyorum.
Sağ olun başkanım.
Ee, Malatya'da bir ilk e, bir e, internet haber sitesinin canlı yayın böyle yapması bizi de gerçekten de mutlu etti. E, artı e, mutlu eden bir konu daha var. E, bizim Denge, e, TİNGADER Derneği'nin de e, üyelerinden e, seçilen bir e, yönetim olarak e, kadro kurdunuz.
Üyelerini yapıyorsunuz. Evet.
E, bizler de TİNGADER olarak, yönetim olarak, e, genel merkezim olarak üzerimize ne düşüyorsa e, her daim yanınızdayız. E, ekibine ve şahsınıza çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz başkanım.
E, yayın hayatında da başarılar diliyorum.
Bizi kırmayıp geldiğiniz için biz teşekkür ediyoruz. Size de çalışma hayatınızda başarılar diliyoruz. Nice mutlu bayramlar geçirmeniz dileğiyle.
Evet. Ha, bu arada e, şimdiden de e, Malatyalı hemşerilerimin ve tüm İslam aleminin e, Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. E, tüm İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun diyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Başka bir programda, başka bir konukla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.